Sonra Mustafa abim beni aldı sağ olsun. Yeni çiftliğe doğru gidiyoruz. Salihlerimi bekliyorum bakalım. Bakalım duracaklar mı durmayacaklar mı? Bir de arabalar çok hızlı geçiyor ama ya.
Kazasız belasız bırakacağız Talha'yı inşallah. Talha çekimlerine devam edecek.
İnşallah. Teşekkür ederim abi.
Ne demek?
Bak ana bu yangın var şurada ha. Dumanları görüyor musunuz? Bak. Yangın var. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün on altı Temmuz ve ben Türkiye'ye geldim. İstanbul'da iki gece kaldım. Silivri'den Çanakkale'ye doğru otostop çekmeye çalışacağım. Şu an otobandayım. Gümüşyaka'dayım. Gümüşyaka'dayım. Buradan ileriden şu ışıkların oradan çekmeye çalışacağım. Yoksa buradan çekebilirim de buradan dönenler oluyor. Şu ileride tekrardan şey var. Oradan dönenler oluyor. O yüzden biraz daha ileriden çekmeye çalışacağım. Önce Çanakkale yapacağım. Orada K Y K'da kalacağım iki gece. Daha sonra belki Bandırma'da kalırım. Belki Bursa'da kalırım. Daha sonra da o neydi lan? Daha sonra da doğrudan Konya'ya doğru gitmeye çalışacağım. Eğer Afyon'a giden doğrudan bir araba bulursam da belki Afyon'a uğrayabilirim. Ama Afyon'da çok bir şey olmadığını düşündüğüm için, ya en azından merkezde çok bir şey olmadığını düşündüğüm için büyük ihtimalle gitmeyeceğim. Bakalım rota nasıl olacak, ne bitecek bilmiyorum. Balkan turu bitti, yaklaşık yirmi sekiz gündü. dört gün boyunca havalimanında kaldım. Zor geçti ama bitti gitti. Balkan videolarımı izlemeyi unutmayın. İran videoları çok güzel. Portekiz videoları aslında çok güzel ama amatörlüğüme denk geldiği için çok güzel içerik çıkartamadım maalesef. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Yaklaşık on dakika bekledim o ışıkların hemen ilerisinde. Daha sonra Mustafa abim beni aldı sağ olsun. Yeni çiftliğe doğru gidiyoruz. Oradan da tekrar Tekirdağ otuz kilometreymiş. Bir iki saat Tekirdağ'da takılırım. Daha sonra Çanakkale'ye doğru geçerim ben. Yolculuk böyle devam ediyoruz. Ben arabadan indim. Herhalde otuz kilometre geldim. Marmara Ereğlisi'ni geçtik. Yeni Çiftlik ilçesindeyim. Tekirdağ'dayız şu an. Tekirdağ merkezi otuz kilometre. Çok az bir şey kaldı. E yirmi, yirmi dakika sonra falan herhalde yirmi yirmi beş dakika sonra şeye varmış olurum. Tekirdağ merkeze varmış olurum. Şimdi şu ileriden otostopa başlayacağım. Şuradan başlarım ya. Şu arkası çok kalabalıktı. Bu ara Mustafa abi dedi ki, Mustafa Emmi diyeyim. Mustafa Emmi dedi ki Yeni Çiftliğin şeyi, Yeni Çiftliğin plajı çok güzel oluyor dedi. Artık başka zaman kesinlikle uğrayacağım oraya. Çünkü gel-, gelirken de gördüm. Deniz gerçekten güzeldi. Neyse şurada arabalar gelsin de duralım. Ne oluyor? Bayağı bir trafik uzamış. Ne oldu orada be? Ha, arabalar görebiliyor. <laughs> Bayağı uzamış. Neyse. Ben duruyorum. Şimdi kapatıyorum. Ya da kapatmayayım. Biraz görüntü çekeyim ya. Bugün bayağıdır konuşmadığım için bayağı konuşasım geldi. Bir de Türkiye'de gezerken biraz daha heyecanlı oluyorum.
Türkiye'de gezerken daha heyecanlı oluyorum. Şu kamerayı karşıya koyayım. Bayağı uzakta abi durdu. Arabaya doğru koşuyorum. Bugün dolucu, fiyatçıyım. Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Abi Tekirdağ, Çanakkale.
Valla Kumbağ'a doğru gidiyorsunuz biz.
Tamam, dümdüz gidiyorsunuz yani.
Biz devam ediyoruz.
Tamamdır.
Duruma göre istediğin şekilde inebilirsiniz. Sana böyle şey var.
Teşekkür ederim.
Topla çantanı gel. Geriye çek.
Arabadan indim. Yaklaşık yine otuz kırk kilometre geldim. Tekirdağ'a pas geçtik. Sizden gelecek, gelecek de çok bir şey yok. Tekirdağ'a pas geçtik. Şimdi şurada tabelalar var. Bir var, bir, bir dönemeç var burada. Bir yerde bir tane daha var. Ben onun biraz daha ilerisine duracağım. Oradan direkt Çanakkale'ye doğru gideceğim. Neredeyse geldik sayılır ya. Herhalde bir iki araba veya maksimum üç araba sonra Çanakkale'de olurum. Eğer gezebilirsem belki direkt Gelibolu'yu gezerim. Çünkü Gelibolu ilk başta yolumun üstünde olduğu için gezmesi daha kolay olur. Çünkü daha sonra K Y K'ya geleceğim. Tekrardan feribota bineceğim. Karşıya geçeceğiz. Yarım saat kırk beş dakika sürüyormuş. Bilmiyorum bakalım ne olacak ne bitecek. Muhabbet ediyoruz ama camlar açık olduğu için çok ses geliyor dışarıdan. Ses güzel olmadığı için hiç çekim yapmıyorum. Yapacak bir şey yok. Ama şu ana kadar otostop iyi gidiyor. Beğendim yani. Sıkıntı yaşamadım hiç. Yaklaşık on beş dakika oldu. Hala ne duran var, ne nereye gidiyorsun diye soran var. Birkaç kişi sadece böyle oraya gittim falan yaptı. O kadar yani. Çok da bir insanların samimi olduğunu çok göremedim ama şuradan dönen çok var ya. Buradan plaj yolu olduğu için plaj yolu olduğu için çok dönen var. Yapacak bir şey yok. Ve arabalara bekliyorum. Taleplerimi bekliyorum. Taleplerimi bekliyorum bakalım. Bakalım duracaklar mı durmayacaklar mı? Bir de arabalar çok hızlı geçiyor ama ya. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arabalar bayağı hızlı geçiyor. Yapacak bir şey yok. on beş dakika yirmi dakika olmuştur. Suyum var ama suyum bayağı ısındı. Biraz daha beklerim on beş yirmi dakika daha. Araba durmazsa ileride petrol var. Bir beş dakika mesafede indiğim yerde. Oradan suyumu alırım, tekrar gelirim, bekleyeceğim, beklerim burada. Buradan da Çanakkale'ye bir, bir saatlik, pardon ya. Çanakkale'ye var. Çanak Gelibolu'ya falan yarın kırk beş dakika falan vardır da. Çanakkale merkeze biz bir buçuk saat yolum var, yarım vardır. Öyle. Gençler, evet, şu an başladım.
Başladı mı çekmeye yolu?
Gençler şu an Çanakkale'ye doğru gidiyoruz ve köprüdeyiz. Erdal abi sağ olsun beni Çanakkale'ye doğru götürüyor.
Selamlar.
Şu an Çanakkale Köprüsü'ndeyiz. Buradan da ilk defa geçiyorum. O deniz çok güzel duruyor ya.
Orada yaklaşık yarım saat bekledim. Biraz daha ileri gittim. Ondan sonra işte on dakika oldu. Erdal abi aldı beni. Şimdi doğruca Çanakkale'ye gidiyoruz.
Kazasız belasız bırakacağız Talha'yı inşallah. Talha çekimlerine devam edecek.
İnşallah. Teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Ne demek?
Şu anda Çanakkale'ye vardım. Erdal abi sağ olsun beni ta K Y K'nın önüne kadar bıraktı. Şu an şurası benim kaldığım yer. Pardon. Bunun arkasındaki şurası aynen. Şurası benim kaldığım yurt. Bayağı eski. İçini size göstereceğim. Ya içi bayağı eski cidden yani. dört kişilik oda. dört metrekare. Metrekare, metrekare başına bir kişi kalıyor. İki tane ranza var. İç, içini gösteririm. Şimdi önünde iki arkadaşım var. Onlarla burada tanıştık. Şimdi sahile doğru gideceğiz. Sahil kenarına gideceğiz işte. Çanakkale'nin sahil kenarına. Orada panayır varmış. Panayır'a gezeceğiz. Öyle takılacağız biraz. Bakalım ne varmış ne yokmuş. Yol diyor. Bak ana bu arada yangın var şurada ha. Dumanları görüyor musunuz? Bak. Yangın var. Şimdi panayır deneyine geldik.
Evet, buyurun, hoş geldiniz.
Cağ kebabı. Bunlar klasik şeyler. Ama burada güzel şeyler var ya. Benim karnım acıkmaya başladı.
Koku kokular gelince.
Bu ne böyle?
Biraz daha fazla verip daha iyi bir şey mi?
Ama çok büyük bir şeye benzemiyor burası ya. Biraz sonra bitiyor ileride. Herhalde bitiyor yani. Sağa gidiyorum da ama daha büyükmüş ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sahneden büyük.
Ne kadar abi kokoreç?
seksen lira efendim.
Döner?
kırk elli lira mı? Döner.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi gençler panayır vardı. Panayır'dan en ucuz yollu pilav aldık. Pilav, yoğurt ve tavuk vardı işte. Daha sonra ekibimizi tanıtalım. Rümeysa ve Oğuz. Onlar çift olarak geziyorlar. Şimdi biraz kendinizi tanıtır mısınız? Ben de o sırada pilavımı yiyeyim.
Bize falan.
Buyurunuz efendim.
Hemen gidelim.
Ee, yeni mezun olduk. Sonra dedik ki Türkiye turuna çıkalım. İki ay bir vaktimiz vardı.
Hı hı.
Azıcık da paramız. Al.
Dayıdan kazık alayım gelin.
Ondan sonra yola çıktık. Bursa'ya gittik, Balıkesir'e gittik. Şimdi Çanakkale'de Talha'yla tanıştık. Buradan da Trakya'ya gideceğiz. İşte Türkiye'ye gezeceğiz.
Buradan
Belki de yurt dışına.
çıkacaksınız ha. Gürcistan ama.
Gürcistan'a çıkabiliriz büyük ihtimalle.
Belki İran'a da gidebiliriz.
Hı hı.
Senin izinden gideriz işte. Yolları da Talha'dan öğreneceğiz.
Oğuz zaten kampçı. O kamp işini iyi biliyor.
Ama gezmeyi bilmiyorum. <laughs>
Yani gezmeyi çok sevmiyormuş ama.
Yani şehir içinde yerleri gezmeyi sevmiyorum ama şey, tarihi yerleri falan görmek hoşuma gidiyor.
Dediğine göre. Hı hı.
Kalelere vesaire gitmek. O da zaten genelde şehir içinde olmadığı için antik kent görüp gidip bir ormanda kamp yapmak daha eğlenceli oluyor bence.
Antik kent. Aynen. Hı hı.
Çok fazla insan içinde olmaktansa.
Onlar ben kayıt için sıra bekliyordum. Onlar benim önümdelerdi. Daha sonra işte ben otururken beklerken Oğuz geldi. O da bayağı samimi. Beraber tanıştık. Sonra Rümeysa geldi. Sonra bir arkadaşlar vardı. Öyle tanıştık, bayağı iyi oldu yani. Şimdi akşam ben seninle beraber tek başıma çıkacaktım. Sizle beraber çıktık, daha iyi oldu benim için de.
Evet. Uyumasaydı bir arkadaş daha gelecek.
Aynen. Bu ara hava çok kötü ya. Şu dumanı görüyor musunuz? Üstelik aynen, kamera bayağı iyi gösteriyor şu an. Üstelik kül yağıyor. Gençler şu an ben üstüme sivitimi giydim. Altıma eşofmanımı çektim. Şimdi buradan bir atlayıp tekrar sahil kenarı, sahil kenarına gideceğiz. Oğuz'la Rümeysa güzel bir kahve yaptılar bize. Bize güzel bir kahve yaptılar. Sonra oraya bir arkadaşlar geldi de adını unuttum ya. O da dans gösterisi yaparak işte kalem satarak falan yolda geçimini sağlıyor. Değişik. Şimdi tekrar oraya gideceğiz. Tekrardan biraz takılacağız. Sahil kenarında yürüyeceğiz. Daha sonradan saat bir olmadan da tekrardan K Y K yurduna giriş yapacağız. Çünkü her şey ortak ve eski. Şöyle. Şurada Duru Yolcu yazısı var. Karşıda bir kale var. Şu an tam önünden bir gemi geçiyor. Bir tane soda alayım dedim şöyle. Kınık soda diye bir şey. Ve on üç lira verdim.
Aynı anda koordineli olarak çalışan otuz iki kişi. Not başına.
Ben şimdi tekrar ileri doğru gideceğim. Abi aldı bir tane. Onunla geldik. Yaklaşık beş dakika geldim işte. Şimdi tekrardan devam edeceğim. Buradan sonrası bence daha kolay olur aşağı doğru inmek. Alioğlu Ömer yüz yirmi beşinci alay Kütahya Tavşanlı. Abidenin hemen altındayım. Burası çok rüzgarlı. Normalden de fazla rüzgarlı.